Burası önemli. Temyiz edebilmek, yani ayırt edebilmek farklı bir şey, tercihini yapabilmek farklı bir şey. Buradan hareketle şurası gözden kaçmamalı. İmamlar aslında her bir tabakaya bir vazife yüklemiş ve onun dışında da çıkmalarına müsaade etmemişler şundan ötürü. Eğer tabakalar yer değiştirecek olursa o zaman herkesin kavli dilediği şekilde alınıp terk edilebilecek duruma gelecek. Veyahut da mezhebin içinde bir kaos olacak. Çünkü herkes tercih yapıyorsun, çünkü herkes yorum yapıyor, çünkü herkes içtihad etmeye çalışıyor olursa o takdirde içtihad ehliyle taklit ehlinin arasında bir fark kalmış olmayacak. Bu da aslında mezheplerin ne kadar sistematik bir şekilde oturtturulduğunu, herkesin her şeyin nasıl yerli yerine konduğunu gösteren hususlardan birisi. Herkes görevini biliyor, mezhebin imamları kimden nasıl istifade edeceğini biliyor, hangi kitaba ne anlamda dönebileceğini biliyor ve ona göre hareket ediyor. Bir karmaşa, bir kaos yok. Bu kitaptan alayım, sonra bundan alayım. Neden alimler bunun önüne geçmeye çalışmış? Diyorlar ki eğer böyle olmazsa o takdirde görüşler heva üzerine bina edilir. Herkes istediği ve hoşuna giden şekilde görüşü alır. Der ki bu da imam, bundan alalım. Sonra başka bir meselede yine hevasına uygun, uygun olan şeyi seçer. Bu da imam, bundan alalım diyerek mezhebi mezhep olmaktan çıkartır, bir kaosa, bir karmaşaya döndür. Bu cihetiyle alimler bu tabakaları zikrede gelmiş.